Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Tavuğu bana bir arkadaşım hediye etti. İyi bir hayvan, kaliteli bir hayvan olduğunu söyledi. Ben de bundan bak 3 tane şey çıkardım. Civciv. Fazla 3 yumurta koydum, 3 civciv çıkardım. Niye? Çünkü horozumla tutar mı tutmaz mı? Boşuna uğraşmaya gerek yok. Yani hayvan gerçekten güzel bir hayvan. Güzel bir tavuk. İşte civcivlerimizden de içinde bir tane horoza benziyor. Horoz herhalde. Yani biraz daha şey yapsınlar, gelişsinler. Daha iyi anlaşırız. Anlarız. Yani dediğim gibi kalite tesadüf değildir. Kalitenin peşinde koşarsan yani üretirsin. Evet. Bu hayvanlarımız da böyle.